Kilolarından şikayetçi olan kimi insanlar midelerine kelepçe taktırmak suretiyle iştahlarını etkileyip daha az yiyip bu şekilde kilolarından baya baya kurtulabiliyorlar. Aynı şeyi düşünmek için yapabilir miyiz? Yani düşüncelerimizi engelleyebilir miyiz? Düşünmemek için ya da daha az düşünmek için mesela neremize kelepçe vurmamız lazım? Biz bir aklımız olduğu varsayımıyla yaşıyoruz. O aklımız düşünebilme yetisine sahip. Yeti biliyorsunuz soyut yetenektir. Gerçi yetenek demek ne kadar mantıklı? Çünkü yetenek bireysel özellikler taşıyan niteliklerdir. Mesela bazı insanlar ustaca bilardo oynarlar. Bazı insanlar sporun belirli alanlarında çok başarılıdırlar. Biz onlara çok yeteneklidir deriz. Bazı insanlar sayısal düşünme konusunda çok yeteneklidirler. Ya da biz öyle deriz, öyle düşünürüz. Ki gerçekte de normal, bize göre, diğer insanlara göre daha üstün performans sergiledikleri için. Neyse, bizde bir akıl olduğunu varsayıyoruz. Ama bu aklımızın nerede olduğundan emin değiliz. Aynen ruhumuz gibi. Yani ruhumuz bedenimizin içerisinde bir nokta mı, belli bir büyüklüğü var mı, yoksa bedenimizin boyunda mı? Bunu bilmiyoruz. Aklımıza gelince aklımızın vücudumuzun neresinde olduğunu yine bilmiyoruz. Ama burada en güçlü ihtimal, en güçlü aday tabii ki beynimiz oluyor. Çünkü beyin üzerinde yapılan araştırmalar, çalışmalar, deneyler duygu ve düşüncelerimizin beyinle doğrudan bağlantılı olduğunu gösteriyor. İnsan düşünmeden yaşayabilir mi? Ya da Dostoyevski'nin cümlesi üzerinden hareket edelim. Mutluluk istersen düşüncesiz yaşayacaksın. Bu o tipik cahillik mutluluktur düşüncesinin, iddiasının bir türevi sanırım. İnsan düşünmeden mutlu olabilir mi? Olabilir. Önünüze çok sevdiğiniz bir yemek geldiği zaman tek isteğiniz, tek amacınız o yemeği iştahla güzel güzel yemektir. Ama aklınıza istemeyeceğiniz bir durumla karşılaşma olasılığını getirirseniz, mesela yemekte görmek istemeyeceğiniz, görürseniz bütün iştahınızın kaçacağı bir şeyler düşünürseniz o yemek sizi mutlu etmez, o an sizi çok rahatsız eder. Öte yandan düşünmek insanlarda sorumluluk duygusu yaratıyor. Çevre hakkında, komşular hakkında, toplum hakkında, devlet hakkında düşünmek, sorunlar karşısında çözümler üretmeye çalışmak ya da kendi karşılaştığımız problemler için gece gündüz düşünmek zorunda kalıyoruz bazen. İnsan başkalarını düşünmeden yaşayabilir ama bu yumurta pişirmek için komşusunun evini yakan kişinin durumuna benzer. Çünkü Başkalarını düşünmeden yaşamak bizim hayatımızı, bizi çok bencil bir frame'e, bir çerçeveye oturtur. Eğer bencil biri olursak çevremizdeki insanlar, yakınlarımız bizden rahatsız olurlar, bizden uzaklaşırlar, bizim mutluluğumuza gölge düşürürler. Dolayısıyla da başkalarını düşünmeden yaşamak ucu yine dönüp dolaşıp bize dokunacak bir iğne gibidir. Hayvanlara baktığımız zaman, yani bizim dışımızdaki canlılara baktığımız zaman onlarda içgüdülerin daha ağır bastığını görüyoruz. Ama insan aklı yüzünden büsbütün güdülerini takip edemiyor. Akıl bizi diğer canlılar gibi doğal bir hayat yaşamaktan alıkoyuyor. Biz doğal yaşama dahil olamadığımız için sosyal, yani daha yapay bir yaşama mecbur kalıyoruz. Eğer içgüdüsel bir yaşamımız olsaydı bencilce yaşayabilirdik, düşünmeden yaşayabilirdik. Çünkü neslimizi, varlığımızı sürdürüp gündelik ihtiyaçlarımızı karşılamak dışında pek bir şey yapmazdık. Açıkçası bunu sosyal hayatta da yapıyoruz. Ama sorun şu ki tabiattaki gibi bunu tek başımıza yapmıyoruz. Ekmeğimizi fırıncı yapıyor, saçımızı berber kesiyor, musluğumuz bozulduğunda tesisatçıyı çağırıyoruz, camımız kırıldığında camcıyı çağırıyoruz. İnternet, elektrik şebekelerinde bir sorun çıktı mı hemen ilgili yerleri arıyoruz. Ama yine de bakın, bunlar üretilmiş, farz olan ihtiyaçlarımız değil. Bunlar bizim bir nevi lüks ihtiyaçlarımızdır. Bunlar olmadan da yaşayabilirdik. Ama biz sosyal şekilde yaşamayı kendimize daha kolay, daha uygun bulduğumuz için zamanla bu sosyal hayatı kolaylaştıracak, ihtiyaçlarımızı daha kısa zamanda, daha istediğimiz gibi elde edecek şekilde davrandığımız için teknoloji, bilim, sanat gibi alanlarla uğraştığımız için bugünkü koşulları sağlamış oluyoruz. Yani bir nevi kısır döngü içerisindeyiz. Hayatımızı kolaylaştırmak için ürettiğimiz şeyler aslında yaşamamız için farz değil. Ama yaşamımızı da büsbütün bencilce sürdüremeyeceğimiz için, başka insanlara muhtaç olduğumuz için birlikte bu faaliyetleri sürdürmek zorundayız. Asıl soruya gelirsek, düşünmeden yaşayabilir miyiz? Aslında zaten yaşıyoruz, düşünmeden yaşıyoruz. Çünkü büyüyen şehirler, metropoller, büyük şehirler ve bunların yarattığı koşullar insanları gece gündüz demeden çalışmak, bir yerlere koşturmak zorunda bırakıyor.
Düşünerek bir şeyler üreten, eser ortaya koyan insanlar biraz daha az ve biraz daha seçkin oluyor. Yani lüks oluyor. Fabrika işçilerini, memurları ve diğer sektörlerde çalışan kişileri düşündüğümüz zaman bu düşünmeme durumunun o insanlarda bir yabancılaşma yarattığını görüyoruz. O insanlar en yakın çevrelerinden başlayarak her şeye yabancılaşıyorlar. Masadaki çay bardağına yabancılaşıyorlar. Kitaplara yabancılaşıyorlar. Sokağa yabancılaşıyorlar. Komşuya yabancılaşıyorlar. İş arkadaşlarına, idari mülki amirlere, siyasetçilere, sanatçılara ve en nihayetinde baktığımız zaman aslında kendilerine yabancılaşıyorlar. Yani özetle şunu söyleyebilirim. İnsan özü itibariyle düşünmek zorundadır. Düşünmeyen insan yabancılaşır. Yabancılaşan insan mutluluğu, değerleri, dostluğu, kardeşliği, akrabalığı, tabiat sevgisini, çevre sevgisini, kadir kıymeti, her şeyi bir kenara atar.